Günaydın. Hiç video havamda değilim ya. Niye öyle? O zaman çekmeyeyim değil mi? Mantıklı. Ha, galiba çekemeyeceğim. Çek çek. Hani şaka falan. Aa, işten gelmeyerek yaptım. Beni bile güldürmedi. Otlara basıyoruz. Basmayı yazmamışlar. Garip. Ben karşıya geçen ki oradan yürüyenze. Otlara yatasım var da otlar çok da bir müsait değil şu an. 17A ey yavrum ey, seni de mi görecektik? 17A. Vay be. Burak Yılmaz'a selam olsun buradan. 17 kaptan. Burak Yılmaz süper santrafor bu arada. Çok komple bir paket. O Lyon şampiyonluğunu başka yapabilecek Türk bir santrafor gelir mi sanmıyorum. Enes Ünal Hoca Bursaspor'umuzun canı ciğeri her şeyi. Bursaspor'un dünya futboluna tek katkısı. Lincimi alayım hemen. Sercan Yıldırım da var diyecekler. Bursaspor Acun Ilıcalı ve şey yok, gerçi yok lan. Bursaspor'un altyapıdan bayağı iyi canavarlar çıktı, hak yemeyelim. Ama Sercan Yıldırım konusunda Acun Ilıcalı iyi para kazandırmışlardır. Başka? Enes abi keşke sen olsaydın. Allah güç kuvvet versin. Bir daha inşallah sakatlıkla uğraşmaz Enes abi bir tane. Enes Ünal. Enes Ünal'ın gitti PlayStation'cıya Bursa'da gidemedim. Bir ara gitmek istiyorum. Öyle. Ve ekler. Boyut eğitim. 1,5 yıl kayıt başlamış. Boyut. Sayısalda 500 binden 90 bine çekmek istiyorsanız boyuta gidebilirsiniz. Bir arkadaşım öyle yapmıştı. Selam olsun. Jayson Tatum'a selamlar. <coughs> Ay ay. Sabah yürüyüşüne çıktım ben. Yürüyorum. Pazar sabahı bir Allah'ın kulu yok. Lisemin önündeyim. Kuşlar cıvık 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 ötüyor. Ötüyor kuşlar. Öyle. Hayatta karşılaştığımız zorluklar üzerine konuşmak bu moda yakışır bir aslında şey. Good Will Hunting'i anlatmayı çok istiyorum da izledim geçen tekrar yeniden ve bayağı uzun zaman sonra izlediğim bir filmde lan ben bunun aynısını yaşadım mı yaşadım.
Çok garip bir iş. Tabii Will kadar DH olmadığımız ortada. Bizim IQ 3 hanelidir de hadi 111 falandır herhalde. 90 zaten normal insan zekası diye biliyorum. Benim de 93 falan <laughs> yok ya, 100 lira ya maksimum. Neyse, bunun bir önemi ve kıymeti yok. IQ'yu merak etmiyorum da Emotional Q, AQ, duygusal zekayı bayağı ölçtürmeyi merak ediyorum. Testleri falan var onun. Bu adam nasıl duruyor? Kızgın, ucube falan diye. Halbuki sadece güneş yani. Gözümü kapattırıyor. Ay. Hayatta başımıza gelen zorluklar ve kabaca imtihan dünyasında olduğumuz sınavlar üzerine. Konuş artık. O kadar kolay değil. Bu yüzden bu videoların bir yazılı metni olmuyor. Ben de boş tuval kağıdı gibi kabaca zihnimi boşaltmak için sabah yazıları işine başlamıştım. Yazıyorum. Şimdi eve gidince yine bir şeyler yazabilirim. Ama şu an yürürken bunu aktarmak daha rahat. Videoyu kapatıyorum, YouTube'a yüklüyorum. Yazarken ben 50 saat elimle yaz babam yaz, yaz babam yaz. Bir de yazarken kendinizi açıklamanız gerekiyor. Konuşurken de gerekiyor da konuşurken insanlar belli bir duygusal zekaya sahipse şaka yaptığınızı, ciddi olduğunuzu anlayabiliyorlar. Veya duygusal zeka burada iyi bir tanım değil. Veya sizi ne kadar yakından tanıyorlarsa. Veyahut da şöyle diyebiliriz İsmail. Abi ne diyebiliriz? Anlamak için, empati kurmak için gayret gösteriyorlarsa. Yazıda bu yok. Öyle. Şimdi olay şu. Hep derler Allah kimseye kaldıramayacağı yükü vermez. Allah dermansız dert vermez. Ama derdi veren Allah. Dermanını ortaya koyan da Allah. Ama sahip olduğun dertlerin <clears throat> dermanını bulabileceğini veya bulamayacağını bilen de Allah. Şimdi ana noktada şu var. Veri biliminde sevgili veri bilimciler şunu yapıyor. Kedi, ay keçi dışkısı vardı yerde de. Ondan zıpladım. Geçmişten veri setlerini alıyorlar. Farazi konuşuyorum. 2025'teyiz. 2023'ün veri setlerini alarak 2024'ün veri setlerini tahmin etmeye çalışıyorlar. Neden? Yaptıkları model ne kadar tutarlı diye. Yani ben olsam böyle yapardım. Sonra 2024'ün verilerini alıp ilk iki ayın onu 2025'in ilk iki ay verileriyle falan kıyaslıyorlar.
Dolayısıyla geçmişte veriler var. Sonsuz tane değil. Gelecekte de olacaklar, yaşanmışlıklar var. Aslında bizim hayat üzerinde ana motivasyonumuz ve gayemiz yaşarken geleceği tahmin edebilmek üzerine yaşıyoruz yani. Aslında herkes tabii ya önce bir okul bitsin, ya bir iş bulayım mı derken bile aslında kendi geleceğini kurmaya, şekillendirmeye gayret ediyor. Yani daha iyi nasıl açıklanır bilmiyorum. Daha nasıl anlatabilirim? Bu anımızla olabildiğince ilgili değiliz. Çünkü çoğu zaman çoğumuz yaşadığımız andan ve ömürden mutlu değiliz. Şimdi şu var. Allah'ın elinde sonsuz tane veri var. Sonsuz adet. Yani senin sahip olamayacağın veriler. Hatta Allah şunu biliyor. Beni yaratırken hangi kaderi seçeceğimi biliyor. Ben şimdi atlayabilirim dikenlerin içine bir güzel. Atlarım. Ha, bir yerlerim çizdirimsidir. Allah bunu söyleyeceğimi ve oraya atlayıp atlamayacağımı kararını nasıl vereceğimi biliyor. Bir dergide okumuştum. Popular Science'ın 2019 sayısı. İşte Harezmi'den, Hayyam'dan falan bahsediyor. Einstein'dan falan bahsediyor. Bayağı kıymetli bir sayıydı. Doktoruma verdim. Yapılan araştırma şunu gösteriyor. Beyin aslında siz o karara varmadan 11 saniye önce bir ikilem arasında kaldığınızda beyin o kararı veriyor. Allah için ikilem falan yok zaten. Allah için niye ikilem olsun ki abi yani? Şirke girmez umarım yani. Açıklamak için söylüyorum. İkilemi yaratan da Allah. Neticede yani şu çok güçlü ve basit bir argüman. Her şeyi yaratan, her şeyi bilen, her şeyi işiten bir yaratıcı var ve ben o yaratıcıya Allah diyorum. Kendi inancımdan ötürü. Şimdi ama burada şu girer devreye. Ömer Hayyam girer. Beni yaratan sen, bana günah işleten sen, o halde söyle bana nedir cennet, nedir cehennem? Ömer Hayyam dünyanın yetiştirdiği en büyük değerlerden birisi. Geçiniz efendim. Ömer Hayyam gibi bir adam 10.000 yılda bir bile gelmez. Gelmez yani Ömer Hayyam. Her seferinde hayran kalıyorum adama ya. Her seferinde ya. Ah be, 59 gitti. Bu Konya altından dönüyor sanırım.
Şimdi Allah biliyor imtihanı geçip geçemeyeceğimi de. Başarılı başarısız olacağımı da. Cennete girip girmeyeceğimi bile biliyor beni yaratırken. Bana bu koşulları hayatı sunarken. O zaman boşa mı yaşıyoruz? Olabildiğince az teknik kelime kullanmaya çalışıyorum. Kendimi ifade edebilmek için. Cüzi irade, külli irade gibi kavramların farkındayım. Burada sorun şu değil zaten. Allah bizi yarattı. Evet. Allah her şeyi biliyor. Evet. Allah beni yaratırken cennete gidip gitmeyeceğimi biliyor mu? Cennete veya cehenneme biliyor. Ben niye yaşıyorum? Afterlife'dan alıntı geçeceğiz burada. Ricky Gervais. Yine çok zeki bir adam, dahi bir adam lavuk. Ve sanırım benim gözlemlediğim delilik ve dahilik arasındaki o çizgiyi en iyi yöneten kişilerden birisi. Jim Carrey beceremedi o işi. Acayip bir adam. İkisi de. Bir tane kız var. Hristiyan. Bizim Afterlife'daki abinin şeyde çalışan kız. Sen diyor hayatın diyor sonrası Tanrı'ya inanmıyorsun diyor. Evet diyor. Evet demiyor. Hangisine diyor. Bilgili bir ateist olduğu belli zaten. İşte. Peki diyor öldükten sonra ne olacak diyor. İşte bilmiyorum diyor. Afterlife çünkü ölümden sonrası aslında. Yaşamdan sonrası. Konuşuyorlar falan. Şeye geliyor muhabbet işte. Sen diyor en sevdiğin film ne diyor? Kevin Hart filmi diyor. Kevin Hart'ın şu filmi diyor. Sen diyor o filmi diyor açtın diyor ama diyor sonunda diyor bitecek diyor. Filmi izlemeyi bırakır mısın diyor. Niye diyor intihar etmiyorsun diye soruyor. O da yok diyor. Çünkü diyor tekrar izleyebilirim diyor. Abi diyor ki bence hayatın kıymeti tekrarlanamamasından dolayı diyor. Yani tekrar yaşayacak bir ömür yok ve hakikaten realist bir perspektiften baktığım zaman yaşamak için geçecek maksimum 80 senede iyi bir zaman dilimi aralığı yakalamışız. Mesela 1905'te Galatasaray kurulmuş. 3005'te ben mesela 100 yaşında olacak Galatasaray. Galatasaray'ın 100 yaşında olduğunu göreceğim 3005'te.
Neyse ya. Tamam, komik olmadı. Artık kapatıyorum videoyu. Böyle sabah biraz zihin boşaltma işi oldu. Ne anlattığımı bilmiyorum. Öyle. Herkese günaydın. Olur da sizi göremezsem tünaydın, iyi akşamlar ve iyi geceler. Ama görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir örneği diye düşünüyorum.
Şöyle bir kadronuza baktığınız zaman şampiyonluk için yeter olarak görüyor musunuz? Zaten oynadığınız oyunla da gösteriyorsunuz gerçi ama.
Yani ben varım.
Ekstra takviye.
Ben varım.
Yeterli diyorsun.
Yani.